Anlamıyorum. Belki böyle çevirmem gerekiyor. Vay canına, bu saatmiş. Hmm, acaba böyle basarsam ne olacak? Garip. Hiçbir şey hissetmiyorum. Hey çocuklar. Vay canına, anladım. Bu çok havalı. Zamanı durdurdum ve istediğimi yapabilirim. Ne kadar lezzetli bir kokteyl. Çok havalı. Ah, çok sevdim. Ve işte jelibon. Onu çok istiyordum denemek. Ah, vay be. Burada böyle Skittles şekerleri bile var. Üzgünüm Mike ama onları sana bırakmayacağım. <laughs> Bu çok eğlenceliydi ve çok lezzetliydi. Şimdi ise bakalım Emma'nın nesi var. Hey arkadaşım, limon suyuna ne dersin? Ya kabuğuna? <laughs> Eğlenceli, tamamdır. Geri dönelim. Zamanı başlatalım. Ama öncelikle biraz makyaj yapalım Mike için. Hep bunu yapmak isterdim. Şimdi ise bana reddedemeyecek. İşte bu çok komik. Zaman başladı.
Hey, kokteylim nerede? Nereye gitti? Of. <laughs> Emma limon yedi.
Aa, aman tanrım.
Neden korkutuyorsun beni?
<laughs> Çok komiksiniz. <laughs>